Hiva ile Arin çok güzel oyun bulmuşlar. Oynuyorlar kendilerine. Ben de şöyle bir çilekli bir de kakaolu süt aldım onlara. Şimdi onlara vereceğim. Kızlar, bakın size bir kakaolu bir de çilekli süt getirdim. Gel Arin. Al sen kakaoluyu, sen de çilekliyi. Ne oldu? Hayır, çilekli süt ablanın sütü. Hayır. Olmaz Arin, o ablanın sütü. Hiva. Gelin şöyle bir şey yapacağız. Gelin. Gel. Bak elimde iki tane kağıt var, tamam mı? Bir tanesinde kakaolu yazıyor, bir tanesinde de çilekli. Şimdi bunları atacağım. Birer tane seçeceksiniz. Hangisi çıkarsa o sizin olacak, tamam mı? Oturun. Otur Arin. Otur. Oturun bakayım yatağa. İkiniz de oturun. Hadi Hiva. Hiva, Arin çıktı, sen mi çıkamıyorsun? Hadi oturun şimdi. Arin, birer tane kağıt alın bakayım. Arin iki tane alamazsın. Hiva sen de bir tane al bakayım. Ne çıktı Arin'e, dur bakayım. Dur bakayım, dur. Sana çilekli süt çıktı Arin. Çilekli süt Arin'in olacak. Bakayım. Kakaolu da senin. Al bakayım bak. Mızıkçılık yapmak yokmuş. O da çilekli sütü istiyordu zaten. Mutlu oldun mu Arin? Hadi için bakayım. Aferin size.